Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde takipçi kardeşlerimizin birisi, hocam ben başarma yükümlülüğünü yerine getirdim, mesleğim yerinde, cebimde param var, hayatta hiç kimseye ihtiyacım yok, üstüne üstelik ilişki için kadına da ulaşabiliyorum. Ne gerek var evleneyim, ne gerek var düzenli bir ilişkiye gireyim, ne gerek var hayatıma düzenli olarak beraber olacağım bir kadın alıp da sadakat göstereyim, bağlılık göstereyim diye bir yorumda bulundu ve sorusunu sordu. Şimdi arkadaşlar, başarma yükümlülüğü ve başarma yükümlülüğünü yerine getirdikten sonra bir kadını neden nikahımıza alacağız veya bağlı uzun süreli bir birliktelik yaşayacağız? Bugünkü konumuz o olsun. Kızıl Sırlar Zeynel Cem Demirhan. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, katıl üyeliklerimizi incelemeyi ve şahsi görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Bu kanalı açtığımızdan beri ve hatta Kızıl Sırlar Kraliçe Çıplak eserini yazdığımdan beri diyorum ki erkek değersiz doğar ve erkek değerini çalışarak, kazanarak elde eder. Şimdi bu dediğimiz kavram kolay bir şey değildir. Hayatın en temel, en yalın ve en acı gerçeklerinden birisidir ama sonuçta gerçek özgürleştirir. Bileceğiniz şey bu arkadaşlar. Değerinizi siz çalışarak, çabalayarak kazanacaksınız. Ve bu çalışma, çabalama üç günlük bir çalışma, çabalama değil. Eğitiminiz senelerce sürecek. Fiziğinize dikkat edeceksiniz ve güçlenmek için ciddi anlamda spor yapmanız ve en azından belirli bir dönem takıntılı bir şekilde profesyonel bir sporcu gibi yaşamanız gerekecek. E, hayat mücadelesine gireceksiniz. Bir kariyer inşa edeceksiniz. Bir servet yapacaksınız. E, bu esnada kadınlarla iletişimi de öğreneceksiniz. Yapacaksınız da yapacaksınız. Sıralıyoruz da sıralıyoruz. Bütün yük erkeğin omzunda ve karşılığında kadınlar ne yapıyor? Allah'ın onlara verdiği doğurganlıkla ve güzellikle maça üç sıfır önde başlıyorlar <laughs> ve yapmaları gereken sadece biraz boğazlarını tutmak, biraz edepli, namuslu olmak ve biraz oyunu iyi oynayıp akıllıca feminizmin son dönem sosyal medyanın zırvalıklarından uzak durarak kendi cinsinden gelen süper güçlerini kullanır olmak, feminen olmak yeterli olacak değerli olmaları için. Peki şimdi bu erkek kendini başarma yükümlülüğü senelerce, bakın on on iki yaşında bu eğitim sürecinin ve hani bizim erkekleştiğimizin, hormon dengemizin erkeklik yönde sesimizin kalınlaşıp yetişkinliğe doğru yürüdüğümüz zamanda başladığımız bu yol bazen otuzlu yaşlara, bazen kırklı yaşlara kadar sürüyor yolu yürümemiz ve bu esnada bu kadar çok şeyi başardıktan sonra kadınlardan beklentimizin sadece basit hizmet, feminenlik, güzellik olduğunda nazara aldığımız zaman gerçekten başarılı birçok kardeşimiz ya hocam ne gerek var ya diyor. Hani ben zaten iyiyim diyor. Kadına da ulaşıyorum. Bolluk bilinci içindeyim. Ne gerek var bu kadar yatırım yapacağım. Onun dırdırını çekeceğim. Yükünü taşıyacağım. Sorumluluğunu alacağım. Bla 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 diye böyle hafif şikayet eder tarzda, hafif dırdırlanır tarzda bağlı ve uzun ilişkilerden kaçınmaya çalışıyorlar. Anlatayım arkadaşlar. Bunu bir retorikle anlatayım. Hatırlar mısınız? Ünal Aysal Başkan vardı Galatasaray'ın. Sneijder aldığı zaman Sneijder için pastanın üstündeki çilek demişti. Demeye çalıştığı ya biz zaten Galatasaray Futbol Kulübü olarak çok güzel bir takım kurduk. Üzerine Sneijder gibi dünya yıldızı bir orta sahayı aldığımız zaman da işte o pastanın üzerindeki çilek oldu. O yüzden biz bu adama çileğe bu kadar para verdik ve o dönem Sneijder bizim takımın en pahalı futbolcusuydu. Genellikle on numaralar, yani forvete yönelik on numara futbolcular takımın en pahalı oyuncularından olurlar. Neden? Siz takımı kurarsınız. Kaleden defansa, orta sahaya, forvete kadar ve o takımı yönlendirmek için ve o futbolu güzelleştirmek için bir de pastanın üzerinde yıldız bir çilek istersiniz ki oyununuzun seviyesi, futbolunuzun tadı kalitesi artsın. Bunu yabancı takımlarda, bizim Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi takımlarımızda yapar. Çilek pastayı güzelleştiren bir unsurdur. Şimdi hayatınıza alacağınız kadına özellikle başarma yükümlülüğünü yerine getirdikten sonra çilek gibi düşüneceksiniz. Şimdi bakın, sizin başarma yükümlülüğünüz pastanın katmanlarıdır. Yani pastayı kat be kat, kek, krema, içinde kuru yemiş, meyvesi, farklı tatlandırıcıları, ondan sonra tekrar kek, tekrar krema, üzerine kek, üzerine kaplaması, süslemesi, yani pasta sizsiniz arkadaşlar. Ve bunu sizin güzel bir pasta olmanız evet gerçekten zaman alıyor. Ve bu arada kadın da üzerine çilek olarak hayatını alacağınız bir unsurdur. Şimdi çilek olmadan o güzel pasta haline gelmiş arkadaşlarımızın anlattığı gibi bir çilek olmadan o pastada pasta mı? Pasta. O pasta lezzetli mi? Evet lezzetli. Evet güzel. İçinde yeterince şeker var. İçinde yeterince karbonhidrat var. Süslemesi iyi, tadı güzel, aroması güzel ve evet zevk veriyor, tad veriyor. Peki o pasta o çileksiz de oluyorken çilekle daha güzel olmuyor mu? Evet daha güzel oluyor. İşte sizin hayatınıza alacağınız kadın pastanın üzerinde çilek, yani o pastayı daha güzelleştiren, daha şık hale getiren, daha lezzetli hale getiren ve daha yenebilir hale getiren bir dış unsur olacak. Pastadan ayrı ama pastanın kalitesini ve seviyesini yükselten bir unsur olacak. Ve evet siz pasta olacaksınız. Güzel bir pasta olmak zorundasınız. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Pastanın üzerine çileği koyup koymamak değil. Yani netice itibariyle en temel dürtülerimizden birisinin üremek olduğunu da ve üremek için de bir kadına muhtaç olduğunuzu bilir ve anlarsanız o çileği öyle ya da böyle alacağınıza pastanın üzerine koyacağınızı bilirsiniz. Ve o pastayı yaparken çilek doğası, çilek bünyesi ve çilekler hakkında yeterince bilgi Sahibi ve tecrübe sahibi olursanız, ki biz kanalımızda bunu yapmaya, e, sizlere yardımcı olmaya, yol göstermeye çalışıyoruz. O pasta güzel bir pasta olduğu zaman üzerine koyduğunuz çileği seçmeyi bilirsiniz. Çünkü bir pastanın üzerine çileği koyarken çileğin renginin güzel, taze, hoş kokulu, tatlı ve hoş görüntülü olması o pastada çilek koymanın zaten amacının özünde yatar. Ve bu arada siz o pastayı oluştururken sahip olacağınız kadın tecrübesi, yani çilek tecrübesi sizin çilek seçiminizi doğru yapmanıza sebebiyet verecektir. Şöyle anlatayım. Siz eğer başarılı bir iş adamı, başarılı bir doktor, avukat, mühendis, her neyseniz belirli başarma yükümlülüklerini yerine getirip aynı zamanda çekici, kendine bakan, tarz sahibi, eli yüzü düzgün bir adamken o pastanın üzerine çürük çilek, kurtlu çilek, ısırılmış çilek, bayatlamış çilek, kötü kokan çilek, hatta bilmiyorum doğada öyle bir kavram var mı ama zehirli çilek, yani toksik bir çilek koyduğunuz zaman o pastayı yaparken, inşa ederken kendinizi harcadığınız onca zamanı, onca emeği ve bu büyük eforu çöpe atma ve rezil etme tehlikesiyle karşı karşıya kalırsınız. O yüzden diyoruz o pastayı yaparken aynı zamanda kadın tecrübenizi ve çilek tecrübenizi de artırmanız gerekmekte. Öbür türlü sizin yaptığınız o güzel pastaya tecavüz ederler ve pastanız bir işe yaramaz, bir şeye benzemez. Üçüncü sınıf yenmez, yutulmaz bir pasta haline gelir. İşte bir benzetmeyle o başarma yükümlülüğünü yerine getirdikten sonra ve hayatta kadın dahil olmak üzere hiç kimseye muhtaç değilken belirli seviyeleri aştığınız zaman aslında size pratik olarak çok da ciddi yolunuza katkıda bulunmayacak bir unsuru, yani kadını hayatınıza neden alıp neden sorumluluğunu alacağınızı ve neden taşıyacağınızı benzetmeyle anlatmaya çalıştık. Umarım yardımcı olmuştur. Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Hepinize selamlar arkadaşlar.